Uhud'dayız. Uhud'un savaşın olduğu meydan şu anda karşımızda ve bugün Uhud Savaşı'nı konuşacağız. İslam tarihinin en mühim olaylarından birisi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Uhud bizi sever, biz Uhud'u severiz dediği yer. Uhud Dağı şu karşıdan başlar, bu tepeden, Sivri Tepe'den böyle devam eden yaklaşık 8 kilometrelik bir sıra dağın adıdır Uhud. Zaten Uhud tek parça demektir mana itibarıyla. Savaş bu meydanda olmuştur. Düşman ordusu karşıdan gelmiş, Mekke tarafından, bu iki dağın arasından gelmiş ve buraya konuşlanmış. Müslümanları da Peygamberimiz bulunduğumuz şehitliğin hemen arka tarafındaki alanda yaklaşık 700 kadar Müslümanla gelmişti. Mekkelilerin sancağını biliyorsunuz Hazreti Mus'ab bin Umeyr taşıyordu, muhacirlerin sancağını. O zaman bir savaşlarda genel bir adet vardı. Her savaşan ordunun sancağını taşıyan biri olurdu. Bu görev önemli bir görevdi. Liva diyorlardı bu göreve. Liva, sancakçı, sancak taşıyan. Peygamberimizin Abdüddar oğullarının Mekke'de sancak taşıma görevi olduğu için Hazreti Musab bin Umeyr'i de muhacirlerin sancağını ona emanet etti. Resulullah Aleyhisselam bu Uhud Savaşı'nda 70 arkadaşını, 70 sahabe efendimizi kurban yani şehit verecek. Savaş kardeşlerim, önce Müslümanlar saldırıp da kafirler geri doğru kaçıp, hani Halid bin Velid arkadan bastırdı dedik ya, o olaydan sonra Müslümanlar büyük bir şaşkınlık, büyük bir telaş, büyük bir korkuya kapıldılar. Allah Resulü ordusunu geriye doğru çekiyordu. Şu karşıda bulunan açık alandan böyle geriye doğru çekecek ve karşımızda şu beyaz minarenin arkasına denk düşen kayanın yarığı vardır orada. Uhud mağarası dediğimiz mağaranın o tarafa doğru çekecek ki sırtını kayaya verecek.
Bir tarafı garantiye alacak Resulullah. İki taraftan saldırıya uğramamak için bu bir harp stratejisiydi Resulullah için. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam savaşın ateşini düşürmek için oraya çekildi. Müslümanlar önce Resulullah'ın vurulduğunu zannettiler. Çünkü kafirler böyle bir yalan haber yaymışlardı. Muhammed öldürüldü diye bir haber yaymışlardı. Bu haber üzerine Müslümanlar büyük bir panik, büyük bir üzüntü, moral çöküntüsü yaşadılar. Kim olsa üzülürdü. Hazreti Ömer Efendimiz olsun, diğer sahabe efendilerimiz olsun, adeta yani çöktüler diyebiliriz. Enes bin Nadr mesela baktı ki bir grup ensar oturmuş ağlaşıyorlar. Ne yapıyorsunuz dedi. Resulullah öldürülmüş dedi. Resulullah öldürüldüyse ne oturuyorsunuz dedi. Dünyada sizin daha ne işiniz var? Kalkın ve Resulullah'ın şehit olduğu gibi siz de Allah yolunda şehit olsanıza dedi. Onları büyük bir cesarete yönlendirdi. Hazreti Kâb radıyallahu anh veyahut bir başka sahabi Resulullah'ı yaralı bir şekilde geri doğru çekilirken yüzünden tanıdı. Yani miğferinin gözlerinin açık kısmından onun Resulullah olduğunu gördü. Ve anam babam sana kurban olsun, sen Resulullah'sın değil mi ya Resulallah dedi. Allah'ın Resulü haydi dedi, geri arkadaşlarını geri çek dedi, geri gidiyoruz dedi. Allah Resulü'nün sağ olduğunu görünce ey Müslümanlar, ey Müslümanlar, Resulullah yaşıyor dedi. Üzülmeyin, Peygamberimiz hayatta. Bu sesi duyan bütün Müslümanlar, darmadağın olmuş, arazide perişan olmuş Müslümanlar, Resulullah yaşıyor sözünü duyunca koşarak Peygamberimizin olduğu yere doğru toplaştılar. Allah Resulü onları Uhud mağarasına doğru çekti. Mağarada bir müddet kaldılar. Hatta Ebu Süfyan, Müslümanlar oraya iyice toplanınca o da sürdü atını o mağaranın olduğu yere doğru kardeşlerim. Sevgili seyirciler, mağaranın olduğu yerin dibine kadar geldi. Mağara böyle 30-40 metre aşağıda Ebu Süfyan, mağaranın önünde Müslümanlar. Resulullah'ı arı kovanı gibi koruyorlar. Resulullah onlara canlarından daha aziz. Hazreti Peygamber'e seslendi. Ya Muhammed dedi Ebu Süfyan. Hani öldürüldü dendi ya, onu doğrulamak istiyor. Ses çıkarmadı Peygamberimiz, susun dedi, cevap vermeyin. Ey Ebu Bekir, hayatta mısın dedi. Yine ses çıkartmadı. Resulullah Hazreti Ebu Bekir'e de sus dedi. Cevap verme dedi. Resulullah ses çıkarmayınca Yücel Hubel dedi. Yani onların putlarının adı Hubel. Hubel yücelsin dedi. Muhammed'i öldürdük. Hubel yücelsin, Ebu Bekir'i öldürdük. Seviniyor, nara atıyor. Kafirlerin komutanı ya.
Ey Ömer dedi, sen de mi öldün yoksa dedi, sen de mi öldürdük? Ömer hayatta mısın, ses ver dedi. Hazreti Ömer içi dışına sığmayan heyecanlı, celalli, başka bir insan Hazreti Ömer yahu. Hazreti Ömer Efendimiz'i ve diğer sahabe efendilerimizi şu Uhud'da rahmetle anıyoruz. Hayırla yad ediyoruz. Allah'ım onlara rahmet eyle. Onlar ne mübarek insanlar. Hazreti Ömer dayanamadı. Ya Resulallah dedi. Bana müsaade et çıkacağım dedi ve dışarı çıktı. Ey Ebu Süfyan dedi. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın dostu Hazreti Ömer Efendimiz dışarı çıktı. Ey Allah'ın düşmanı, sen yalan söylüyorsun dedi. Boşuna heveslenme dedi. Resulullah da mağaranın içinde seni duyuyor. Ebu Bekir de mağaranın içinde seni duyuyor. Ben de işte karşındayım dedi. Hazreti Ömer'in bu sözlerinden sonra Ebu Süfyan dedi ki, vallahi sözüne güvenilecek insan Kinane değildir, sensin dedi. İbni Kamia değildir sözüne güvenilecek olan, sen daha doğru sözlüsün Ömer dedi. Demek ki biz onları vuramadık öyle mi dedi. Hazreti Ömer Efendimizin bu sözünden sonra olsun dedi. Bedir'de siz bizi öldürdünüz, şimdi de biz sizi öldürdük. Hiç değilse eşit olduk dedi. Hayır dedi Hazreti Ömer. Eşit olmadık dedi. Çünkü sizin ölüleriniz Bedir'de cehennemdedir. Bizim şehitlerimiz cennettedir. Biz hayatta kalsak da şehit olsak da kazananlarız dedi. Allah müminlere cenneti vaat ediyor dedi. Ebu Süfyan atını geri doğru sürecek, yeter diyecek. Artık akrabalığın hukukunu koruyun ve 70 kadar onlar bizden öldürdü, 70 kadar da biz öldürdük dedi. Geri döndü gittiler. Allah ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'u velakin la teş'urun ayetini Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyiniz. Onlar diridirler. Fakat siz fark edemezsiniz buyuruyordu ayeti kerime. İşte bu Uhud'un şehitleri içindi. Resulullah arkadaşlarıyla yaralı Allah Resulü yarasını Hazreti Ali ve Hazreti Fatıma tedavi edecekler. Kardeşlerim, Hazreti Peygamber aleyhisselam bu mağaranın önünden çıktı, savaş arazisine geldi. Mekkeliler atlarına, develerine binmişler, gidiyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem savaş meydanına bir baktı ki Arkadaşlarından pek çok insan şehit olmuş. Amr İbni Cemuh, aksayan, engelli, ayağı sakat bir Müslüman büyüğümüz, yaşlı bir insandı. Amr İbni Cemuh şu ikinci şehitlik. Bir burada şehitlik var, bir de karşıdaki duvarla çevrili alan. O şehitliğin orada yatıyor Amr İbni Cemuh. Orayı çok fazla insanlar bilmezler. Oraya fazla giden yok. Bilinmediği için, meşhur olan bura olduğu için. Kardeşlerim, Hazreti Amr İbni Cemuh, Ziyad İbni Seken şehit olmamış. Peygamber kucağına alacak. Şu bağdaş kuracak, dizinin üstüne koyacak başını. Ne hissediyorsun, ne haldesin ey Ziyad İbni Seken deyince daha gencecik delikanlı Ziyad İbni Seken ne diyeyim ya Resulallah dedi. Anam babam sana kurban olsun. Ey Allah'ın Resulü, senin ayakların benim başıma yastık oldu. Ben daha ne isterim şu yalan dünyada? Anam babam sana kurban olsun ya Resulallah dedi. Allah Resulü o kardeşinin son nefesine yetişmişti. Sa'd bin Rebi şu dağların dibinde bir yerde şehit olacak. Şehit olmadan önce onu Peygamberimiz sordurdu. Sa'd bin Rebi'yi gören var mı? 3-5 tane Müslüman hemen araziye bir dağıldılar. Orada buldular şu dağın dibine yakın bir yerde. Sa'd bin Rebi Hazretlerini o halde bulunca yaralı bir halde ona su ikram ettiler. Yüzünü gözünü açtı. Hazreti Sa'd bin Rebi'ye Resulullah seni sordu. Biz seni Resulullah'a götüreceğiz ey Sa'd deyince Hazreti Sa'd bana dokunmayın dedi. Şehit olacağını anlamış demek ki. Demek ki insan artık son anını biliyor. Hadis-i şerifte var ya, Hazreti Sa'd'a gösterdiler gideceği yeri demek ki. Hazreti Sa'd beni bırakın arkadaşlar dedi. Beni götürmeyin buradan. Vallahi şu dağın kenarından cennetin kokularını duyuyorum dedi. Bırakın dedi, cennetin kokularını aldım ben dedi. Resulullah'a selam söyleyin, cennet kokusu duyuyorum dedi. Allah Resulüne selam söyleyin. Ben onu yolun yarısında terk etmek zorunda kaldım. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve selleme siz sımsıkı sahip çıkın ey kardeşlerim. Son nefeste bile Resulullah'a sahip çıkmayı tavsiye ediyor. Biz Resulullah'ın emanetlerine sahip çıkabildik mi sahi kardeşlerim? 5 vakit namazı koruyabildik mi hayatımızda? Peygamberin emaneti değil miydi o sünnetler? Hazreti Talha bin Ubeydullah şuraya kazılan bir çukura düşünce Resulullah derin bir çukur kazmışlar harp hilesi olarak. Resulullah da düşmüş. Peygamberimiz Aleyhisselam geri geri çekilirken görmemiş, düşmüş, ayağa takılmış. Talha bin Ubeydullah uzun bir insandı. Aşağı indi, sırtıma bas ya Resulallah dedi. Hazreti Talha'nın sırtına bastı Resulullah. Hazreti Ali Efendimiz de Çukurun üstünden ellerini aşağı sarkıttı, Resulullah'ın ellerinden tuttu. Peygamberimiz yaralı yaralıydı. Allah Resulü'nü o şekilde kurtardılar. Hazreti Talha'yı çıkardı daha sonra Hazreti Ali ellerinden tuttu. Hazreti Talha Resulullah'ı oradan oraya kadar sırtında taşıyacak. Ey Allah'ın Resulü, siz zor yürüyorsunuz, yaralısınız. Talha da yaralı. Talha'nın da parmakları kopmuş. Hazreti Talha Resulullah'ı sırtına alıp taşıyacak. Allah'ım şu Uhud'u bugün ekranları başında seyircilerimiz, biz de burada ziyaret ettik. Peygamberin emanetini sırtımızda taşımayı da bize nasip et ya Rabbi. Bize Resulullah'ın sünnetlerini taşıma şerefini nasip et ya Rabbi. Kardeşlerim, burası Musab bin Umeyr'in şehit olduğu yer. Musab bin Umeyr böyle bayrağıyla, Resulullah'ın sancağıyla, İslam'ın sancağıyla koşarken o kafirlerin arasında kalacak. Onu önce bayrağı düşürsün diye sağ omzuna bir kılıç indirecekler. Büyük bir yara alacak. Sağ omzuyla tutamaz olacak Hazreti Musab. Sol eliyle Resulullah'ın sancağını tutacak. Sol omzuna kılıç indirecekler. Hazreti Musab kollarıyla, başıyla Resulullah'ın sancağına sarılacak. Canıyla, başıyla Resulullah'ın sancağı düşmesin diye mücadele eden Hazreti Musab bin Umeyr radıyallahu an Efendimiz şehit olup o mübarek sancak yere düştüğünde Hazreti Ali Musab bin Umeyr'in sancağını alıp o taşıyacak artık. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin 70 Uhud şehidini toplayıp kardeşlerim burada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hamza sabit kalmak üzere Kur'an-ı Kerim'i en çok bilenleri en ön safa koydu. Ondan sonra daha az bilenler onların arkasına, daha az Kur'an bilenler onların arkasına. Uhud'da cenaze namazı kılınırken Kur'an-ı Kerim'i bilenler en öne alındı Müslümanlar. Yani çoluğumuza çocuğumuza Kur'an eğitimine hafız yapmak için onları Kur'an'ı anlayan, Kur'an'ı anlatan, Kur'an'ı yaşayan nesiller olarak yetiştirmemizin ne kadar önemli olduğunu şu Uhud şehitlerinin dizilişi bile bize anlatmıyor mu? Uhud, Allah Resulü'nün amcası Hamza'yı, Hazreti Peygamber'in can dostu Hamza'yı şehit edince Vahşi, Resulullah Hamza'nın o parçalanmış vücudunu, ciğeri yarılmış, ciğeri çıkarılıp ısırılmış, Hint tarafından yere atılmış. O Hamza'yı öyle görünce Resulullah, ey amca dedi, bugün seninle şehit olup seninle bugün cennete gitmeyi ne çok isterdim amca dedi.
Uhud'da Hamza ile cennete gidilecek bir yol vardır. Sa'd bin Rebi'den cennet kokusunu koklayacak bir yol vardır. Dünya dolusu malı bırakıp üstünü örtecek bir elbise bulamadan Rabbinin cennetine koşan, asrın kalbini oynatan Mus'ab bin Umeyr'lerin yürüdüğü yol vardır. Uhud derslerle doludur. Uhud bir destandır Uhud. Uhud, Peygamberimiz ve ashabının yeryüzünün üstüne bıraktığı bir cesaret toprağıdır. Onun için Uhud bizi sever, biz de Uhud'u severiz buyurmuş. Biz de geldik ya Resulallah, Uhud'u biz de seviyoruz. Sen seviyorsan biz pazarlık etmeyiz. Biz de seviyoruz ya Resulallah. Uhud bizi sever, biz de Uhud'u severiz. Allah'ım şu ziyaretimizi sen kabul et. Şehitlerimizin ruhlarına Fatihalar, Sure-i İhlaslar yolluyoruz. Ruhlarını şad eyle, haberdar eyle. Allah'ım onların şefaatini bizlere nasip eyle. Sevgili dostlar, değerli kardeşlerim, Kanal 7 ekranlarında bugün Uhud'un savaşında yaşananları konuştuk. Rabbim Azze ve Celle buraları ziyaret etmeyi hepinize nasip eylesin. Cenab-ı Hak Peygamberimizin şefaatini lütfeylesin.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.